Şehit Piyade Uzman Onbaşı Hakan Balta'nın özgeçmişi. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Hakan Balta on iki Ocak bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Anamur'da doğmuş olup Mersin ili Anamur ilçesi Malaklar nüfusuna kayıtlıdır. on iki Mart iki bin on iki tarihinde Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda görevine başlamış ve iki Temmuz iki bin on iki tarihinde ikinci Komando Tugayı, ikinci Komando Taburu, ikinci Komando Bölük Komutanlığı Bolu ilinde göreve başlamıştır. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Hakan Balta on bir Eylül iki bin on iki tarihinde Hakkari ili Şemdinli ilçesi Boyna Tepe, Tepe mevkiinde bölücü terör örgütüyle girilen silahlı çatışmada şehit olmuştur. Piyade Uzman Onbaşı Hakan Balta bekardır. Ruhu şad olsun. Arz ederim.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rahmet eylesin. Bundan önce ve bu ana kadar şehit olmuş olan bütün şühedaya, bütün şehitlerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Lütfunu ve ihsanını üzerlerine en bol bir şekilde nasip eylesin. Milletimizin başı sağ olsun.
Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe İllallah, Allahu Ekber.